Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hoş geldiniz. Videoyu biraz geç başlattım maalesef çünkü kayıt yeri dolmuş, o yüzden ben de biraz boşalttım. Aha. Sen bir dur bakayım. Allah. Kardeşim harbiden tek yüreksiniz ha. Bu arada harbiden tek yüreksiniz. Bunların takım arkadaşları nerede acaba? Bak bu tarafa bakıyor herhalde. Oradan gelecek. Ver ver ver. Birinizden şu AKM'yi alayım. Diğerinde de sanırsam M4 vardı. Tam emin olmasam da aynen. Güzel ikiliyi bulduk. Bak bak bak. Tamamdır. Ulan mermiyi yedim bunlarla ya. Diğerleri de gelecek şimdi, dur. Dur dur dur, şuradaki 556'ları almam lazım. Oğlum niye ayrı ayrı gayrı gidiyorsunuz? Gelseniz de tekim lan burada. Hayda. Direkt üçlüye mi oynadı onlar? Aynen. O da gitti. Böyle tek tek temizliyoruz arkadaşlar. Biri burada. Kardeşim. Hadi be. Buradan geçecekler. Muhtemelen vuramayacağım. Bak. 2 oldu. Hadi be. Oğlum hadi lan. Sen bir gel. O gitsin arkadaşlar. Bu da gitsin. Oğlum parçalıyoruz bildiğiniz. Tamam mı? Ama sonuç yok. Bunların dördüncülerini bir türlü göremedik. Ver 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 ver. Bak 4 kayıp. VSS mi? Üf, üf, neyle sıktım be kardeşim ya. Canımın yemin ediyorum böyle var yani, yüksekten alçağa doğru azaldığını gördüm yani. Güzel sıktı. Pompalının tüm mermisini yedik.
Sende neler var? Artık temizdir değil mi ya? Biraz rahatlayabiliriz. Arkadaşlar. Biraz şöyle loot yapsam kötü olur mu ya? Şöyle 2-3 bir şey alayım. Tamam mı? Üf, üf, çok iyi kastı. Çok iyi kastı. Abi şurayı alayım mı ben arkadaşlar? Bir şimdilik şurada duracağım. Tamam. Önümde biri var. DP ile sallıyordu vallahi sağa sola. Ulan biz geldik, çatışma sesleri bitti ha. Of, çok güzel bombalıyorlar. Çok güzel, nasıl bombalanıyor bilmiyorum ama güzel bombalanıyor arkadaşlar. Hadi be. Abi. Allah. Allah Allah Allah. Çık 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 buradan geri çık. Başımıza belaya alacağız, dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar adamlar 4 kişi. Bas şuna. Oynamıyor ki arkadaşlar. Bak 4 kişiler. Normalde basmaları lazım. Bir kişi mi lan? Aha. Bir baygını verdim. Hadi bakalım. Allah. Gel bakayım. Diğeri geri mi döndü? Üf, çok güzel yedi. Gel bakayım. Tamam. Bekliyorum hadi. Abi. Bekle. Allah. Bir dakika. O gider. Bu da gider. Hadi. Hadi lan hadi. O gitti.
Üf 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 üf. Harika. Harika, bas abi şunu bas. Üf üf, çok güzel oynadık abi. Çok güzel oynadık. Sonunda ben öldüm dedim. Mermi gitmedi çünkü drop shot'a yattı ya bu arkadaş. Mermi gitmedi. Çok güzel oldu. Ulan UMP kurtardın bizi. Dur lan dur, şimdi değil. Ne yapıyor lan bu? Dur bakalım. Bunlar iki değil mi? Çatıya çıkarsa, ki çatıda şu an. Tut bakayım şunu. Çok güzel. Şunu da tut kardeşim. Oraya oynayacağım ya. Hadi be. Ulan abi Uzi yok ya. Uzi'ye var ya, yakın temasta hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yakın temasta Uzi büyüktür oyundaki tüm silahlar. 13 kill 2600'lük hasar. Güzel bir oyundu ama kill sayımız biraz azdı. O yüzden bir video daha atacağım. Onun kill sayısını yüksek tutacağız arkadaşlar. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun lan burada? Kardeşim. Ufak bir problem var. O mermi biter bir gün. O mermi biter bir gün, kalırsın öyle tek başına. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben onu vurdum ya. Sen biraz geç kaldın. Şunu da ver. Onu bir ye bakayım. Oğlum bir mermi atıp nasıl o kadar canımı azaltabiliyorsun ya? Bir merminin şeyi de kafama gelmiş bu arada. Helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar şöyle oynayacağım ben. Aha işte. İşte yani. Olacak olacak. Bunların hepsi bu oyunda olacak ya. Olmak zorunda. Oho, buraya çoktan araba gel. Oğlum 3 tane araç gelmiş arkadaşlar. Vallahi bunlar beni bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir iki tane sıkalım da. Abi ben bunlara nasıl oynayayım şimdi? Mesela şu baygını vereceğim. Onu da vereceğiz. Allah. Bas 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 bas. <laughs> Çabuk bas şunu. Geliyor vallahi geliyor.
Gelsin bakalım. Kardeşim hoş geldin. Beklemiyor muydun bizi? Sen bir git. İyi, bunları burada iyi temizliyoruz ha. Gel bakayım, sen de gel. Tamamdır. Bak tertemiz oyun. Arkadaşlar. Altında biri var. Fişe alayım, öyle ineceğim bir dakika. Tamam, fişek bunda. Fişeği bulduk. Şunu da ver. Botçuk. Gel bakayım buraya. Şöyle atalım şunu. Şöyle ineceğim ya arkadaşlar. İnelim alttaki aynen. <laughs> Bot kafamı karıştırıyor benim. Şunu alalım. Şöyle yaparız. 4 lazım olabilir. Aha. Kardeşim. Sen tek misin ya? Yani oradan tek başına geliyordu arkadaşlar. Bir bakalım nelerin var nelerin yok. Tamam, çok da bir şeyin yokmuş zaten. Ben bir o tarafa gitmek istiyorum ya. Belki hani kaldırmaya geliyordur takım arkadaşlarını diyeceğim de. Orada da kaldırma yeri var. Acaba orası dolu mu? Dur dur. Anlaşılır şimdi. Şunu bir tut bakayım. Oğlum öyle olmaz ya. Öyle olmaz. Normalde şuraya sekmesi lazım ama burada takılı kalıyor. Şunlardan ne var ne yok alalım arkadaşlar. 13 kilo olmuş. Ver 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 ver. Tamam. Bir 8x'e ben tavım bu arada. <laughs> 8 olsa yeter. Oğlum bu sis ne lan? Bir yerde bir çatışma dönüyor. Ve ben o çatışmayı bulamıyorum arkadaşlar. Hah kardeşim. Sıkarak yerini mi belli ettin? Neyi belli ettin bilmiyorum ama ben sana geleceğim. Hiç sıkıntı yok. Ben sana geliyorum. Oo, burası hiç iyi değil. Çok leş bir yer.
Abi. Ben öldüm. Şu an her yerde adamlar var. Kucaklarına inmiş girmişiz adamların. Bu baygın. Hadi bakayım. Geliyor. Geliyor. Kardeşim. Hoş geliyor. Geliyor ama hoş geliyor. AMR mi? AMR kalsın ya. AMR kalsın. Şu an benim AMR ile bir işim yok. Senden şu harcadığım mermileri alıyorum. Sonra da buradan gidiyorum arkadaşlar. Baksanız. Bak biri burada. Bu gitti. Oğlum dur lan. Hepsi bana <laughs> sıkıyordur. Şaka yaptım, göstermedim. Okulun içinde cirit atıyorlar şu an arkadaşlar. Aha aha aha. Lan hala orada mısın ya? Göster. Bak normalde merminin gittiği yere bak. Arada arkayı yoklayalım da arkadaşlar. Bak arkaya. Kankam sen ölüyorsun. Tamam. Şunu bas. Daha da yoktur değil mi arkada ya? Şöyle yapayım bir dakika. Kardeşim. Sen bir gel buraya. Onu aldık. Bir kişi bir kişidir arkadaşlar. Biri de çok yakın bu arada. Onun da sesini şu an kasıyorum. Kardeşim. Sen bir git. Diğeri burada. Şunu bir tut bakayım. Hadi be. Onu yiyeceksin. Bunu oynayacağım.
Abi nasıl ya? Nasıl ya? Çok gaza geldim ha. Bombayı falan yemiştir şeyiyle. Çok gaza geldim. Ulan be. Baksanıza canına. Bombayı da yemiştir ha. Ben çok gaza geldim. Tüh be. Tüh. Olmayınca olmuyor. Win'i alsak daha bir tatlı olacaktı ama yapacak bir şey yok. 19 kill, 2900'lük hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.